Cebeci istasyonunda bir akşamüstü incecik tem bir yağmur yağıyordu yollara. Yine baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş grup oturmuştu. Acımsı, buruk, mühürlenmiş ağzımız bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun, Saatlerce duruyorduk Kimse görmüyordu bizi Cebeci istasyonunda bir akşamüstü Yine baştan yaşıyorduk kaderimizi Cebeci istasyonunda bir akşamüstü Bir başka türlüydü bu insanlar Sen bir başka türlüydün Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi Gözlerin gözlerinde erimekteydi Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun Beni bırakma diyordun meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam, bir yalnızlık duyuyordu. ağlıyordum, ağlıyordu. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibilik. Ankara kalesinde bir çalar saat binlerce kaça vuruyordu. Bir yağmur yağıyordu deyince denince, içimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tirir tirir titriyordum. Gitsek, gitsek diyordum. Şimdi seni düşünüyorum, cebeci yollarında rüzgarlar esiyor serin. Paramparça parça düşmüş gönül ufkuma, iki yıldız gibi gözlerin. Gel ey ciğerime saplanan hançer, gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan Gel artık ne olursun